Merhaba, Şişli Belediyesi'nde Sosyal Destek Hizmetleri Müdürü olarak görev yapmaktayım. İsmim Öznur Sarıahmetoğlu. Şişli Belediyesi bünyesinde Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü olarak aslında faaliyetlerimiz arasında gençlik çalışmalarının da yer aldığını belirtmek isterim. Gençlik Çalışmaları Birimimiz iki bin on dokuz yılında müdürlüğün görev ve çalışma yönetmeliğinde yapmış olduğumuz revizyonla birlikte resmi olarak da kurulmuş oldu. Şu anda aktif olarak bir sosyolog, bir de kamu yönetimi alanındaki uzman kişilerle birlikte aslında gençlerin katılımıyla aktif şekilde gençlik çalışmalarını devam ettiriyoruz. Bu yıl ikincisini yaptığımız gençlik buluşmaları kapsamında yeniden Filizlen temasıyla gençlerle birlikte Şişli'de, Maçka'da buluşuyor olduk.
Biz Bir Şey Psikoloji ekibi olarak buradayız. Hem gönüllü kısmımız bulunuyor hem de şirket kısmımız mevcut. Şirket kısmımız Bir Şey Seans, Bir Şey Akademi ve Bir Şey Dükkan'dan oluşuyor. Burada da ürünlerimizi görebilirsiniz. Daha çok öğrenci yanlısı bir oluşumuz. Bu yüzden çok fazla e, gönüllümüz bulunuyor. Her şehirdeki üniversitelerde, psikoloji üniversitelerinden, psikoloji bölümünü içeren üniversitelerde temsilcilerimiz bulunuyor. Bu yüzden geniş bir ağ sahibiz. E, ve biz burada Bir Şey Psikoloji'nin proje ekibi olarak buradayız ve birazcık daha ekolojik sistemi destekleyen, sürdürülebilirliği yüksek projeler yapıyoruz. Erasmus Plus projeleri yazıyoruz ve ülke içerisinde de sosyal sorumluluk projeleri yürütüyoruz. Bugün de burada Slow Food ve Slow Fashion, e, sürdürülebilirliği yüksek ve ekolojiyi destekleyen projelerimizi tanıtmış bulunuyoruz. Hem e, insanların fiziksel olarak sağlığını hem de psikolojik olarak sağlığını sağlarken bu projeler hem de ekolojik olarak da sürekliliği sağlıyor ve ekolojinin de desteklenmesini hedefliyor.
Gençler belirledikleri temalarla ya da hedefledikleri faaliyetlerle birlikte belediyenin hem bütçesine katılımcı bir şekilde gençlik alanında yapılacakları talep edebiliyorlar, hem de arzu ettikleri, kendilerinin yıl içinde ulaşmak istedikleri eğitim, uygulama gibi faaliyetlere de bizi yönlendirmiş oluyorlar.
Merhabalar, ben Cengiz Kasak, Let's Do It Türkiye Ülke Koordinatörü olarak bugün buradayım. Ee, biz Let's Do It Türkiye olarak Şişli Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu gençlik buluşmaları e, kapsamında Let's Do It Türkiye standımızı açtık ve bugün burada e, kendi etkinliklerimiz ve faaliyetlerimizle yerimizi aldık diyelim. Let's Do It hareketi aslında iki bin sekiz yılında Estonya'da başlayan bir hareket. E, biz iki bin on sekiz yılından beri Türkiye'de Let's Do It hareketinin, yani Dünya Temizlik Günü düzenlenmesinde e, öne ayak oluyoruz. Her yıl Eylül ayının üçüncü cumartesi günü Türkiye'nin seksen bir ilinde Dünya Temizlik Günü etkinliği düzenliyoruz. Geçtiğimiz sene seksen bir ilde üç yüz dört farklı noktada on beş binden fazla gönüllünün katılımıyla Dünya Temizlik Günü etkinliğini gerçekleştirdik. E, diğer yanda yürüttüğümüz farklı projelerle de, e, çevre alanında farkındalığın yayılmasını, e, teşvik ediyoruz diyebiliriz.
Ben Yağmur, Mimar Sinan Üniversitesi Pati Kulübü'ndeyim. Kulüp başkanıyım. Ee, Mimar Sinan Üniversitesi'nde Pati Kulübü olarak kampüsümüzdeki seksen kedi ve bir tane köpeğimizin mamalarıyla ve veteriner masraflarıyla ilgileniyoruz. Hayatlarını olabildiğince iyi bir şekilde yaşamaları için öğrenci arkadaşlarımızla uğraşıyoruz. Bugün burada hem kulübümüzü tanıtıyoruz, hem öğrencilerimizin yaptığı stickerları ve rozetleri insanlara gösteriyoruz. İnsanların daha az atıkla ve daha az tüketimle yaşamalarını teşvik etmeye çalışıyoruz. Burada da bugün çantalarımız, makyaj çantalarımız ve kalemliklerimiz var bez olarak. Ee, buralardan topladıkları otlarla, çiçeklerle ve kumaş boyalarıyla kendi çantalarını yapmalarına yardımcı oluyoruz. Bu da hem böyle Maçka'dan, Şişli'den bir anı katıyor insanlara, hem de daha az tüketimle ve daha fazla manevi değerle yanlarına taşımalarını sağlıyor.
Bugün burada aslında bir nevi bu buluşmayı panayır gibi de tanımlamak mümkün benim için. Çünkü çok farklı üniversitelerden, farklı sivil toplum gruplarından bir araya gelen gençlerle birlikteyiz. Bu aslında Şişli'nin de bir nevi gençlik çalışmalarının başlangıcını oluşturan bir yer olmasını sağlıyor.
Merhaba, ismim Esra Kara, Temiz Atık Derneği'nin başkanıyım ve bugün de gençlerimizle buluşmaya geldik. E, Temiz Atık Derneği olarak biz aslında atıklarımızın çöp olmadığını vatandaşa anlatmaya çalışıyoruz ve atıklarımızı, geri dönüştürülebilir olan atıklarımızı çöpten kurtaracak yöntemlerin peşindeyiz. Bunların eğitimlerini veriyoruz. Biz değişince dünya değişecek, bunu hep söylüyoruz ama biz bir kere bir değişelim, gerçekten değişelim. O zaman da çevremizdeki değişikliklerin farkına varalım diyoruz. Derneğimiz bunları yapıyor.
İsmim Alper Yiğit Yılmaz. Şişli Belediye'mizin Gıda Bankası sorumlusuyum. Ee, sosyolog olarak görev yapıyorum. Bugün burada e, gıda bankacılığı sisteminden kurtarmış olduğumuz süt ve muzların e, bir araya getirerek vatandaşlarımıza ikramlık olarak sunmaktayız. Buradaki ürünler değişkenlik gösterilmekte. Tabii bunun asıl amacı ya da bu standın asıl amacı burada görmüş olduğunuz ürünler bu hale dön, dönüşmemiş olsaydı eğer şu an atık olarak e, çöpte görebilecektik bu ürünleri. İşte büyük firmaların e, satışa sunamayacağı ürünler ama tüketilir olan ürünleri bizler Gıda Bankası olarak sistemden kurtarıyoruz. Vatandaşların e, hizmetine sunuyoruz ikramlık olarak. Son kullanma tarihi yaklaşmış olabilir, e, seri üretimden çıkmış ürünler olabilir, barkod hatalı ürünler olabilir ya da e, kozmetik hatalı ürünler olabilir bu ürünler. Biz bunları sistemden kurtarıyoruz, vatandaşlarımıza sunuyoruz.
Deniz ben, Şişli Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'nde çevre mühendisiyim. Ee, biz de buraya bu etkinliğe müdürlük olarak katıldık. Ee, bu e, iklim krizi, iklim değişikliğine bir farkındalık e, yaratmak için Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz etkinliği ayarladı. Hani biz de bir stand kurduk burada. Ee, farkındalık yaratmaya çalışıyoruz iklim değişikliği ile ilgili. Ee, burada gelen vatandaşlara konuyla ilgili bilgilendirme yapıyoruz. Yeniden Filizlen adında e, onların kendi yaptıkları proje var. Orada panolarında e, iklim krizine değiniyorlar. E, biz de hani gelen e, kişilere e, bilgilendirme amaçlı hani konuyla ilgili e, görüşlerimizi ve bilgilendirme yapıyoruz. Burada da e, getirdiğimiz şeyler var. E, kalemlerimiz var. Burada e, lavanta getirdik e, tohumuyla birlikte. Tekrar yeniden filizlen diyoruz.
Merhaba, bizler burada Ripeç için bulunuyoruz. Bizler ileri dönüşüm yapan bir topluluğuz. Topluluğumuzda şu anda kırk iki markamız bulunuyor. Ve bulunan markalarımız denimden kumaşlara, mumdan atık yağlara her şeyi ileri dönüştürerek hayatımıza geri kazandırıyorlar. Fabrikasyon sürecinde bulunmadan el işçiliğiyle tamamen yeni ürünler ortaya çıkarıyoruz ve bunlar özel tasarımlar oluyor. Aslında bizim bünyemizde bulunan markalar var. Markalarımız üretim yapıyor. Üretim yapan markalarımızın da biz ürünlerini satıyoruz. Aynı zamanda onlara ham madde desteği yapıyoruz. Nedir bunlar? Temiz atıklar. Temiz atıkları da Temiz Atık Derneği ile birlikte çalışarak ona toplanan bağışlar ve gelen ham maddeleri, temiz durumda olan atıkları partner ağımıza, yani tasarımcılarımıza dağıtarak onların yeni üretim yapmalarına teşvik oluyoruz. Bugün çok güzel geçiyor. Gençlerin ilgisini gören iki tane atölyemiz var. Atölyelerimizden birinde denim cüzdan yapıyoruz.
Yaptığımız denim cüzdan tamamen atık kotlardan yapılıyor. Ee, nakış tekniğiyle elimizle aslında iğneyle nakışlar yapıyoruz. Ee, ve yaptığımız işçilik sonucunda küçük çocuklar da gençler de el işçiliğini geliştirmiş oluyor ve ileri dönüşümü deneyimlemiş oluyor. Ee, ayrıca bir de kumaş boyama etkinliğimiz var. Ee, bununla da farklı desenlerle kumaşlar boyuyoruz.
Ben Elif Nardemir, Şişli Belediyesi'nde Gençlik Çalışmaları Birim Sorumlusuyum. Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne bağlı bir birimiz. Bundan iki sene önce Nisan ayında kurulduk. on beş yirmi beş yaş arası gençler odağında insan hakları, toplumsal cinsiyet eşitliği, siyaset, kültür, sanat, ekoloji gibi alanlarda onların ihtiyaçlarına ve taleplerine karşılık gelecek programları birlikte oluşturmak üzerine bir sistem aslında oturtmaya çalışıyoruz. Bu bahsettiğimiz alanlarda gençlerin e, sivil toplum kuruluşlarıyla da bir araya gelerek hem aslında lise öğrencileri hem bu alanlarda çalışan üniversite kulüpleri ve ilgili alandaki S T K'larla bir araya geldikleri çalışma grupları oluşturmak bizim aslında hedeflerimizden bir tanesi. Biz bunları yaparken bir yandan da e, bu taleplere karşılık gelen, gene gençlerle birlikte belirliyoruz bunları. Eğitimler, söyleşiler, atölye programları gibi içerikleri gençlerle birlikte bir araya gelerek, konunun muhatabıyla bir araya gelerek içerikleri birlikte belirlediğimiz programlar oluşturmaya çalışıyoruz. Temel Sosyal Bilimler Okulumuz bunlardan bir tanesi ve bizim de en önem verdiklerimizden bir tanesi. Çünkü gençler bütün süreçlerin içindelerdi. Bunun gibi planladığımız diğer işlerden bir tanesi İnsan Hakları Okulu, Ekoloji Okulu. Ee, bu şekilde çalışmalar yürütmeye devam edeceğiz. Bunlar sadece işte eğitim ve söyleşiler kısmında yürüttüğümüz çalışmalar. Burada ilgili üniversite kulüplerinden gelen öğrenciler hem e, alanda yaptıkları çalışmaları kentle e, paylaşabiliyor, e, birbirleriyle paylaşabiliyor. E, hem bir araya geliyorlar ve ortak projeler üstüne bir etkileşim söz konusu oluyor. Bu da en önem verdiğimiz konulardan bir tanesi, bir araya gelmek. E, diğer yandan da e, Şişli Belediyesi olarak gençlere bu alanı açmış olmak bizim için önemli. E, bunların arkasını getirmek, sürdürülebilirliğini sağlamak gene Gençlik Çalışmaları Birimi olarak önceliklerimiz.
Gençlik çalışmaları e, arama toplantılarıyla akademinin, bugün burada yapılan saha çalışmalarıyla da gençlerin aktif katılımını destekleyen ve Şişli Belediyesi tarafından da gençler adına, gençler yararına olabilecek her konuda destek sağlamayı hedefleyen bir noktada. Bunların devamı gelecektir. Umuyorum ki farklı belediyeler, farklı yerel yönetimler de gençlik buluşmalarını artırarak gençlerin belirledikleri temalarla çok daha farklı, çok daha etkili, daha toplumsal katılımı önemseyen çalışmaları yürüteceklerdir diye düşünüyorum.